Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında Kerem Bürsin ve Hande Erçel hayranları tüm haberleri duymak, bilmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi geçelim videomuza. Ünlü oyuncu Kerem Bürsin'in rol aşkı gerçek olmuş, yakışıklı oyuncu gönlünü Hande Erçel'e kaptırmıştı. Bir süredir dolu dizgin ilişki sürdüren çift paylaşımlarıyla hayranlarını mest ediyor. Ne zaman evlenecekleri merak konusu olan ikiliden Bürsin özel hayatına dair açıklamalarda bulundu. Kerem Bürsin evlilik hakkında yaptığı açıklamalar ile magazin gündemine damga vurdu arkadaşlar. Anında tüm videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.